Herkese merhaba uzun süre sonrasında. Umarım herkes iyidir. Bizi soran olursa bizler de çok şükür iyiyiz. Uzun süredir yine video atamıyordum, kusura bakmayın. Artık e, garajımızı dükkana çevirme kararı aldık. Ufak tefek işte pastacılığa boya koruma, seramik uygulamaları yapacağız. Custom işler yapacağız. Yani e, bazı arkadaşlarımız e, custom ne diye soruyorlar. Mesela tabelamız asıldı. Geliyor buraya. Ya diyor bu custom ne işe yarıyor? <laughs> Doğru, bilmiyordur, yapacak bir şey yok. Custom demek özel demek. Yani fabrika verisinin üstüne çıkmak demek. Daha doğrusu fabrika üretiminin üstünde değişiklikler yapmak demek. Şimdi ne yapacağız biz burada genel olarak? Örnek veriyorum, arabanın tavanını keseceğiz. Rack top koyacağız, cam tavan koyacağız, ne bileyim araba basacağız. İşte anahtar teslim işlerimiz olacak. Buraya araba geldiği zaman ne bileyim boyasından tut, e, pasta cilasından, detaylı temizliğinden, seramiğinden, belki ilerleyen zamanlarda bir arkadaşımla beraber hani onu konuşuyorum. İlerleyen zamanlarda mekanik işlere kadar inşallah yapma isteğimiz var. Yani olur ederse muhtemelen onunla birlikte mekanik işler de yapacağız burada inşallah.
Zombie Apocalypse.
Tabelamız asıldı. Gördüğünüz gibi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Artık dedim ufak ufak başlayayım. Bu e, raf buradan kalkacak. Daha ufak minimal raflarla sağa sola dağıtacağım bunları. E, polisaj makinalarımın tabloları geldi. Onları astık, ufak ufak şekillenmeye başladı. Böyle bir mekan düşünenler varsa en azından fikir vermiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi aydınlatma grubumuz geldi. Mahalleden arkadaşım Arif elektrikçi. Onunla birlikte yani ışıkların montajını yapacağız. L E D Ray spot koyma kararı aldık. Şöyle belki bu malzemeyi tanıyan bilen arkadaşlarımız vardır. Hatta size şöyle bir tane e, demo yapmıştık. Onu göstereceğim. Şöyle. Gördüğümüz gibi böyle bir şey yaptık. Ortaları da altmışa altmış L E D panelle besleyeceğiz. Şu arabayı soranlar oluyor. E, boyadan sonra hala bir şey yapmadık etmedik. Döşeme videosu çekecektin diyenler var. Evet, çekecektim. Ama e, fırsat olmadı. Nasıl fırsat olmadı? Ya tek başımaydım. Çoğu zaman sıcaktı. Kamerayla uğraşamadık. Hadi bitirelim, toplayalım, çıkartalım oldu. O yüzden e, videosunu çekemedim. Kusura bakmayın. Şu anki videosu iki bölümden, boya bölümünden oluşuyor. Biz zaten buna onun haricinde ne yaptık? Baskı balatasını değiştirdik. Tekerlek rulmanlarını değiştirdik. Direksiyon mafsalını değiştirdik. Değiştirmedik, tamir ettik, özür diliyorum. Ondan sonrasında ortada ve orta konsolda kırık vardı. Onu değiştirdim. Torpido kapağında kırık vardı. Onu da Altın Sanayi'de e, plastik onarım işi yapan bir abi var. Ona verdim. Bilenler vardır. O onu da hatta dün akşam alacaktım, yetişemedim, alamadım.
Ondan sonrasında arabada yapacak çok fazla bir şey kalmadı. O yüzden bunun videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Dediğim gibi hem ortalıkla uğraşıyorum, ara sıra da böyle ufak çaplı işler denk gelince kıpırdayamadım. Yine söylüyorum, kusura bakmayın. Onun dışında işte durum vaziyet böyle. Garajımızı sonunda dükkana çeviriyoruz Allah'ın izniyle. Vergi levhamız çıktı. Artık resmi olarak Bağkurluyum. Nereye kadar dedik, işler yavaşlayınca böyle bir şey yapma kararı aldık. Umarım hayırlısı olur. Herkesin hakkında hayırlısı olsun inşallah. Şimdi biz ufak ufak işe başlıyoruz. Ufak tefek Arif'e yardım edeceğim. Yine ara ara size gelişmelerden küçük küçük kesitler paylaşacağım. Evet, spotlarımızın raylarını oturtmaya başladık. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle bir ışıklandırma sistemi seçecek olanların eğer çift renk yakacaksa mutlaka birden fazla ray almanız gerekli. Çünkü e, elektriği raydan alıyor bu spotlar. Orada kal. Heh. Sanki iyi lan birader. Böyle şeyler yorucu şeyler. Ama bir şeyler sahibi olmak için de şuranın terlemesi gerekiyor bence. Doğru dedim mi birader? Bak adama bak, her yeri ıslandı. Tavan kesmek için bu aracı <laughs> uygun gördüm. Ötekini ilana koyacağım. Bunun ilan süresi dün bitti, yanlış değilsem bir aydır. Sahibinden nokta com'da ilandaydı. Çok dört dörtlük bir araba aslında ama yani insanlar dört parça değişen olduğu için e, korkuyorlar. Yani tabii ilk başlarda bu işleri yapmadan önce ben de korkuyordum ama yaptıktan sonra yani olayın değişen olmayıp mekanik olduğunun farkına varıyorsun. Bir yandan arkadaşa yardım ettiğim için konu sürekli bölünüyor. Ee, ne diyordum? Tabii sizi sağ solu kırık araba alın demiyorum ama şimdi bu arabanın dıştan değişenleri var. Bu arabanın değişenleri olmasaydı bu kasanın şu anda duruşu böyle ok gibi olmaz. Her yeri yamuklu, benekli, yırtıklı. Ben öyle macunlu kasayı sevmiyorum. O yüzden değişsin abi, sıkıntı değil. Bu arabanın klimasına kadar her şeyi aktif, L P G yok. Bu arabayı gelen buraya gelip de kontağını çevirip burada bir gezip gelen hadi notere diyecekti bize ama e, canları sağ olsun, artık yapacak bir şey yok zaten. E, çok fazla veresim yoktu bu arabayı. Ondan sebep muhtemelen bu arabayı kendimize e, dükkan maskotu yapacağız. Şimdilik öyle bir planımız var. Tabii gelip e, bize şu paraya olur mu bu paraya olur mu deyip güzel bir para teklif eden adama yine dediğim gibi veririz. Sonuçta bu işi para için yapıyoruz. Ondan sebep sıkıntımız yok. Zaten şu arabamız bitmek üzere. Çok dolu dolu, hatta bitti. Yani ben ufak tefek kıllatıyorum artık şu dükkan en azından bitsin diye. Araba bitti yani, arabadan yana sıkıntımız yok.
Şu dükkan bir otursun, her şey çok çok daha güzel olacak. Böyle bir mekanın ortalama on beş yirmi yıldır hep hayalini kurmuşumdur. Çocukluğumdan beri izlediğim filmlerden, yabancı film, dizilerde böyle bir mekanın deli divane hayalini kurmuşumdur. otuz yaşına gelince Allah nasip etti çok şükür. Sen de bu dünyanın müptelasısın Arif.
Müptelası değiliz. Amelesiyiz.
Üflen be. Bunun böyle olduğuna bakmayın ha. Fazlasıyla zengin biri bu da. Hani bu da deyince şimdi ben de öyleyim gibi göründü ama ben değilim arkadaşlar.
Yok be.
Bu efsane zengin bir arkadaşımızdır.
Yok be.
Bakmayın böyle çalıştığına.
Biz çalışmayı seviyoruz.
Ha. Şurada benim bir tane yatalak arabam var. Yani yatalak dediğim şu anda bu arabanın vizesi, sigortası falan hiçbir şey yok. Bu arabayı ya toplayacağız ya şimdilik işte dışarıya alacağım. Burada bir yer daha açmış olacağız kendimize. Burada da bir şeyler yapacağız. Muhtemelen mekanik işleri içinde şöyle bir şey yapabilirim. Evet, şöyle ledlerimizin kasalarını, raylarını montajladık. Karşı tarafları yine o şekilde bıraktım. Belki ilerleyen zamanda bu bölümleri kullanacağımız zaman onlara da değişik ya panel ya ray şekilde led uygulayabiliriz. Ama dükkanımızın maalesef bu bölümüyle bu bölümü kullanışsız kalıyor ortadaki kolondan ötürü. İlerleyen zamanda oralara göre bir şeyler bakacağız inşallah. Ama şimdilik en geniş yerimiz burası. Şöyle en geniş yerimiz burası ve buraya yoğunlaşıyoruz. Bizim toplamda, yani daha doğrusu şöyle, bizim en çok uygulama yapacağımız yer burası. Şu karşıya yine iş yerimizin reklamı gelecek. Işıklı bir kabartma istiyorum. Araba toplamaya devam edeceğiz. Yani şimdiki gibi, daha doğrusu sık diyeceğim ama şimdi sık değil ki, seyreldi işler. Şimdi geçen sene işler hızlıyken video çekmek aklımıza gelmedi. Daha doğrusu biraz tembellik ettik. Geçen sene gösterseydik çok çok daha size de izleyecek çokça içerik çıkardı. Dediğim gibi araç toplamaya yine devam edeceğiz ama ağırlık şimdi bizim iş yerimizdeki işler olacak. Far tasarımı yapacağım, stop tasarımı olacak. Detaylı temizlik komple, işte pastacılığa, boya koruma, seramik kaplama şeklinde. İnşallah fazla fazla elimizden gelen her türlü işi layığıyla yapmaya gayret edeceğim. Bu arada yerimi merak edenler için iş yerimiz Buca Göksu Mahallesi'nde. Faaliyete girdikten sonra uğrayabilirsiniz. Google'dan Bilen Works yazarak adresimi bulup gelebilirsiniz.
Evet dostlar, ışıklandırma işlemimiz bitti. Şöyle altmışa altmış, üç, dört tane panel koydum. Onun dışında birer metrelik, şöyle ikişer metrelik, böyle yine bir, böyle yine iki ray spotlarımız var. Karşıya bir tane kırmızı, elimde vardı o gerçi, nereden geldi onu da bilmiyorum ama e, boşta duruyordu, öyle bir lambam vardı. Onu da şuraya polisaj makinalarımı koydum. Üstüne sağına soluna pastalar gelecek, raf gelecek. Onların üzerine şöyle ince bir aydınlatma, ambiyans ışığı olsun diye oraya taktık. Onun dışında şöyle aydınlatmamız fazlasıyla iyi. Böyle bir uygulama garajı yapacak olan arkadaşlarıma e, tavsiye ederim. Ortalama iki bin beş yüz lira gibi bir maliyeti oldu. altmışa altmışların iki tip kalitesi vardı. Birisi doksan liraydı, birisi yüz yirmi liraydı aldığımız yerde. yüz yirmi liralık olanları aldım. E, spotların da daha ucuzu vardı ama garanti yoktu. Bunlarda bir veya iki yıl. Ama bir yıl yanlış değilsem bir yıl garantisi var. Bu şekilde aydınlatmamızı çözdük. Gördüğünüz gibi gayet fazla bir ışığı var. Gündüz gündüz burası evliya mezarı gibi oldu. Gördüğünüz gibi işten güçten fırsat bulamadık ama en azından şu aydınlatmayı ve işte küçük tadilatı dedim çekip size göstereyim. Çünkü dediğim gibi burada birkaç iş geldi üst üste geçen haftalarda. YouTube'a vakit ayırıp da bir video çekemedim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve içerikleri beğenmeyi unutmayın. İlerleyen zamanlarda güzel içerikler üreteceğiz. İnşallah garajımız artık resmileşti. Yani resmileştiden kastım e, vergi levhamız çıktı artık, her şeyimiz tam. E, çok çok daha güzel içerikler yapmaya gayret edeceğim artık. Yani sadece işte araba toplama, motovlogla falan kalmayacak. Fazla fazla içerik üretmeye gayret göstereceğiz inşallah. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.